Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 255 ve 256. sayfalarında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda yarıçap uzunlukları verilen O merkezli çemberler ile çemberlerin çevre uzunlukları eşleştirildiğinde hangi uzunluk ölçüsü açıkta kalır demiş. Çevre uzunluğunu istediği için formülümüz hatırlayalım. 2 çarpı pi çarpı r'dir. Bize pi'yi 3 alın dediği için bu soruyu da pi'yi silip yerine 3 yazıyoruz. 2 kere 3 6. 6 ile r'yi çarptığımız zaman cevap çıkacak. Hemen birinci çemberimize bakıyorum. R 1'miş. O zaman 6 çarpı 1'den birinci ifadem 6 olacak. İkinciye bakalım. R 5'miş. O zaman 6 çarpı 5'ten 30 santimetre olacak. Hemen bir yandan eşleştirmeleri de yapalım. Şurası 6. Şurası nerede bakıyorum? 30 en altta. Üçüncüye bakalım. Tekrar edeyim bakın şurayı. 2 çarpı pi çarpı r'den bulunur. Pi'yi 3 vermiş. O zaman 2 kere 3 6. 6 çarpı r olacak. R'yi 3 verdiyse 6 çarpı 3'ten 18 santimetre yapar çevresi. Hemen eşleştirdim. Diğer ifademe bakıyorum. 6 çarpı r olması lazım dedik. R yerine 4 yazdık. 6 çarpı 4'ten 24 olacak. Hemen eşleştirdim. Hangisi açıkta kaldı diye bakalım. 12 açıkta kalmış arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. Yandaki M merkezli çemberde OMN 50 derece, MN 6 cm olduğuna göre OPN yayının uzunluğu kaç santimetredir? Bakın OPN şurayı soruyor. Şöyle yapacağız arkadaşlar bakın. Önce tamamını hesaplayacağız. Tamamının uzunluğunu hesaplayacağız. Arkadaşlar 2 çarpı pi çarpı r formülüyle bulunur tamamı. Pi yerine 3 yazın demiş. Hemen pi'yi sildik, yerine 3 yazdık şöyle. O zaman 2 çarpı 3 çarpı r kaç? Bakın merkezden giden şurası yarıçap 6. Arkadaşlar çarptığım zaman 36 santimetre yapıyor. Şimdi çok dikkat dinleyin arkadaşlar. Bu hepsi. Şöyle komple. Peki hepsi kaç derece? Hepsi 360 derece. O zaman şöyle yapabilirsiniz. 360 derece eğer ki 36 santimetre oluyorsa bize sadece 50 derecelik kısmın gördüğü yeri sormuş. O zaman 50 derece kaç santimetredir diyebilirsiniz. İster buradan sonra içler dışlar yapın ki siz oran orantı soruları yeterince çözdünüz. Bunları rahat yaparsınız diye düşünüyorum. İsterseniz de bakın 360'tan 36'ya 10'da 1'i yani 10'a bölmemiz lazım. O zaman aynı şekilde 50'den x'e giderken de 10'a böleceğiz. 50 bölü 10'dan x 5 santimetre çıkacak.
Yani arkadaşlar OPN'nin uzunluğu, OPN yayının uzunluğu, şöyle gösterelim uzunluğu da kaç olacakmış? 5 santimetre olacakmış. Bunu direkt şöyle de formülize ediyorlar. İşte 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360. Buradaki alfa dediğimiz şuradaki 50 derece oluyor. Buradan da yapsanız yine 5 santimetre gelir arkadaşlar. Geçelim diğer sayfamıza. Yandaki O merkezli çemberde TU 120 şurası TOU 120 VOP'yi vermiş 50, OS 18 yani yarıçapım 18, hemen şöyle yarıçapı 18 diye yazıyorum. US ve VT çap tamam. PRS yayının uzunluğu, PRS'yi hemen işaretleyelim arkadaşlar şurası. PRS yayının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Yine arkadaşlar hepsini hesaplayarak başlayalım. Bakın yani komple bütün merkez açıyı gören şuranın hepsi, yani 360 derecenin karşılığı olan uzunluğu hesaplayalım. 2 çarpı pi çarpı r'den bulunur. Burada 2 zaten sabit. Pi dediğim 22 bölü 7. R dediğimde 18. Çarptığımız zaman arkadaşlar şurası 44 yapar. 44 ile 18'i çarpacağız. Sonra da 7'ye böleceğiz. Fakat bakın hiç sonucu bulmayın. 44 çarpı 18 bölü 7 olarak kalsın. Şimdi 360 derece 44 çarpı 18 bölü 7'ymiş. Tam bölünmediği için böyle bıraktım. Peki bize kaç derece lazım? PRS'yi istediği için bizden PRS'nin karşısındaki açıya bakacağız arkadaşlar. Kaç derece diye. Yani şuranın karşısı şurası kaç derece diye bakacağız. Bunu da nasıl hesaplarız? Şimdi burası 120 ise şurası 60'tır. 60, 50 daha 110. Şura 3'ü 180 yapacağı için 180'den 110'u çıkardık. 70 derece. O zaman 360 derece burasıysa bize 70 derecenin kaç olduğu lazım. Hemen içler dışlar yapacağız. 360 ile x'i çarpacağız. 360 çarpı x eşittir 70 çarpı şurası da komple yazalım arkadaşlar bakın. 44 çarpı 18 bölü 7. Bakın çok güzel bir şey gördük. 70 ve 7 sadeleşiyor arkadaşlar. 7'ye böldük 1, 7'ye böldük 10. Yani benim işlemim 360x eşittir 70 çarpı 44 çarpı 18. Dediğim gibi arkadaşlar sakın bunları çarpıp büyük büyük sayılar bulmaya çalışmayın. Çünkü x'i bulmaya çalışırken iki tarafı da zaten 360'a böleceğiz. Şöyle bölü 360 yazın. Şunlar gitti. X kaldı. Şimdi sadeleştirmeleri yapın. Bakın sıfırlar gitti. 36 ve 18 sadeleştiği zaman 18'e böldük 1, 18'e böldük 2. 44 2'ye tam bölünür arkadaşlar. 44'ü 2'ye böldüğünüz zaman 22. Sonunda arkadaşlar 7 kaldı. Bir de 22 kaldı. 7 ile 22'yi çarptığımız zaman da 2 kere 7 14. 14 bir de elde 15. 154 santimetreymiş PRS'nin uzunluğu. Geçelim diğer sorumuza. Kürşat koşu yarışlarına katılmak için sınırı çember olan bir pistte antrenman yapıyor. Kürşat antrenmanda görseldeki çember boyunca ok yönünde koşuyor. Arkadaşlar Kürşat şuradan koşuyormuş. Hemen aklınıza şu gelmesi lazım. Demek ki çemberin çevresi yönünde ilerleyecek. Bakın çevresinde. Hemen şöyle silelim. O merkezli pistte OK 100 metre, KOL 108 derece olmak üzere pist boyunca K noktasından L noktasına kadar koşan Kürşat kaç metre koşmuş olur? Pi'yi 3,14 alın demiş arkadaşlar. Şöyle yapacağız yine bakın. Önce hepsini hesaplayacağız. 2 çarpı pi çarpı R. Şimdi arkadaşlar 2 zaten sabit. Pi'yi 3,14 alacağız. R de 100 metre. Hemen çarpalım arkadaşlar. Bakın 3,14 çarpı 100'e dikkat edin. Bir sayıyı yüzde çarpmak demek sonuna 2 sıfır koymak demekti. Eğer ki virgüllüyse virgülü 2 basamak sağa kaydırmak demekti. Şu virgülü 2 basamak sağa kaydırdığım zaman virgül buraya gelir. Yani şu ikisinin çarpımı 314 yapar. 314'ü de 2 ile çarparsak 628 metre yaptı. Bu tamamını koşarsa. Şöyle yapacağız arkadaşlar bakın. Tamamı 360 dereceydi. 360 derecelik yer kaç bulmuştuk bakın? 628 metre bulduk. 360 derecenin karşılığı 628 metre ise bize 108 derecenin karşılığını sormuş. Şekle dikkat ederseniz bakın. K ile L arası yani şu aralık 108 derecenin karşılığı. Hemen 108 derece kaç metre yapar? Hemen arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapacağız. 360x eşittir 108 çarpı 628. Şimdi iki tarafı da 360'a bölersek şunlar gitti. X kaldı. Şimdi burada sadeleştirme yapmamız lazım arkadaşlar. 108 ve 360 ikisi de 36'nın katı. 108'i 36'ya bölersek 3 defa. 360'ı 36'ya bölersek 10 defa. Eşitleri koyduk. Şimdi arkadaşlar burada 10'a bölünebilen bir ifade yok. Çünkü sonu sıfırlı olurdu. Demek ki cevabımız ondalık gösterim olarak çıkacak. Hemen 3 ile 628 çarpalım. 3 kere 8 24. 3 kere 2 6. 2 de elde 8. 3 kere 6 18. 1884 bölü 10 yapacak. Bunu da ondalık gösterime çevirdiğimiz zaman 188,4 metre yapar. Kürşat K ile L arasında 188,4 metre koşmuş. Geçelim 5. sorumuza.
Yandaki O merkezli çemberin çevresinin uzunluğu 72 cm ve AOB 90 derece olduğuna göre ACB yayının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bu üçgenin tamamı 72 santimetreymiş. Peki tamamı kaç derece? 360 derece. Hemen şöyle 360 derece madem 72 santimetreye karşılık geliyor. O zaman AOB, bakın şurası. Burayı gören açı 90 derece. Diyeceğiz ki 90 derece kaç santimetreye denk gelir? Yine içler dışlar yapabilirsiniz. Ama hemen görmeniz lazım arkadaşlar bakın. 4'te 1'i yani 4'e bölmemiz lazım. 72'yi 4'e böldüğümüz zaman da cevap 18 çıkar. Şöyle göstereyim. 72 bölü 4 18. Bizden istenen cevabı bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabımızın 255 ve 256. sayfasında bulunan alıştırmaları çözdük. Bu alıştırmalarda çemberde uzunluk soruları vardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çok daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.